Merhabalar sevgili halkım. Ben Ata Barlas Aşkar, Adil Türkiye Partisi Genel Başkanı. Sevgili halkım, çok kötü günler geçiriyoruz. Çok huzursuz saatler yaşıyoruz. Ülkemizde depremler, çıkmazlar, ekonomik sıkıntılar, bir sürü perişanlık, sefalet, diz boyu insanlar maalesef ki perişan bir haldeler. Sevgili halkım, bizler iki bin yirmi dört yılında tamamen Cumhuriyetçi, Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan, gerçek anlamda atamızın kurduğu cumhuriyetin daha iyi ve tam bağımsız güçlü bir Türkiye olması için uğraşan bir iktidar istiyoruz. Sevgili halkım, unutmayınız ki devlet bakidir, hükümetler gelip geçicidir. Bugün A hükümeti olur, yarın B hükümeti olur. Sevgili halkım, sevgili esnafım, sevgili çocuklarım, sevgili yeğenlerim, kardeşlerim, abilerim, büyüklerim. Bizler demokratik bir şekilde demokrasiye, laikliğe, inkılaplara, atamızın kurduğu cumhuriyete sahip çıkmak zorundayız. Unutmayınız ki bize bizden başka dost, bizden başka kimse yoktur efendim. Yani bu yüzden bakın ben özellikle söylüyorum. Yani bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu dış sevicilik nedir? Bu bence böyle olmaması gerekiyor. Bizler yumruğu masaya koyup yurdumuzu istila etmiş kim var ise hepsini def edip iki bin yirmi dört yılına güçlü, bağımsız, huzurlu bir Türkiye olarak başlamak zorundayız. Bizleri kimse yıkamaz. Ne demek ya? Maçlarda orada burada atamızın resmi olmayacak, o olmayacak, bu olmayacak. Atatürk resmiyle çıkmak yasak. Andımızı söylemek yasak, o yasak, bu yasak. Demokrasi var kardeşim, demokrasi. Bugün Kuvayi Milliye ruhu taşıyan her birimiz bir nefer, her birimiz bir askeriz. Ben inanıyorum ki iki bin yirmi dört yılında bütün bu hatalar kalkacak. Halkımız güzel bir şekilde, esnafımız rahat edecek, çiftçimiz rahat edecek, emeklimiz rahat edecek, işçimiz rahat edecek, insanlarımız rahat edecek, kadınlarımızın ırzına namusuna göz konmayacak. Çocuklarımız yurtlarda orada burada istismar edilmeyecek. Allah'ın izniyle bir kereden bir şey olmaz diyen bakanlarımız olmayacak.
Ben Adil Türkiye Partisi adına konuşuyorum. Tamamen Atatürk sevdalısı, milliyetçi bir ruhla diyorum ki, tam bağımsız güçlü bir Türkiye için el ele hep birlikte mücadele edeceğiz. Ortada bir yanlış varsa siyaseten mantıklı bir şekilde adil bir sistemde hep beraber bunun üstesinden geleceğiz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Sağ olun, var olun.